Kahramanmaraş'ın verimli topraklarında ürettiğimiz e, Maraş biberi e, şu anki ekonomiye göre e, fiyatları ucuz e, olduğu için işçiler de bulmakta sıkıntı yaşadığımız için e, şu an çiftçilerin büyük bir çoğunluğu makineyle yapılmayan, el işiyle yapılan şeylerde hep rezillik çekiyorlar. E, bunların zaten e, pul biber yapılıyor, fabrikaya kurutup gönderiyoruz.
Maraş biberinin e, üretilmesi gayet ince bir iş. Ta ekiminden tut üretimine kadar çok e, ince bir iş. Bunun bitmesi bir sıkıntı, ortalığın kurukluk gitmesinden bunu sulayaraktan meydana getiriyor. Aynı bir iki kanat olduğu zaman böyle ellerimizle diplerini çapalıyor. Ee, sergeni, ameliyat sıkıntısı, ne bileyim bayağı yani e, eziyetli bir iş.
Tarlalardan gelen Maraş biberimiz öncelikle bizim burada çeşitli işlemlerimizden geçerek paketleme aşamasına kadar geldikten sonra Türkiye'deki piyasasını bulur ve e, biz bunu Avrupa'ya dahi çıkmasına öncülük ederek Amerika, İngiltere, Avusturya, Almanya buralara gönderimlerini sağlarız.